Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda ICEBOX değişikliklerinin görselleştirilmiş hali hakkında ve gelecek olan alışveriş kredisi sistemi hakkında, yani günlük ödül sistemiyle de bağlantılı bir durum, bu konu hakkında konuşacağız. Öncesinde bir önceki videodaki VP kazananını şu an karşınızda görüyorsunuz. Siz de bu videodan Valorant puanı kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoda bir değil iki arkadaş hediye edeyim. Yine ilerleyen videolarda kazanan arkadaşları açıklarım. Evet, önceki videomuzda ICEBOX değişiklikleri hakkında konuşmuştuk fakat görselleştirilmiş hallerini size göstermemiştim. Twitter'da Sirius 2K1 adlı bir arkadaşımız bulunuyor. Bu arkadaşımız da bu değişiklikleri, mini haritadan gördüğümüz değişiklikleri görselleştirdi. Dolayısıyla hani bu görüntülere bakarak, bu fotoğraflara bakarak siz de aşağı yukarı neler gelecek, neler olacak bunları anlayıp görebileceksiniz. A bölgesinde hem kutuda hem de Rafters tarafında bir değişikliğimiz olacak. Normalde bu kutu daha farklı bir açıyla duruyordu fakat kutunun açısı değiştirilecek. Dolayısıyla arkasına saklanmak daha zor bir hale gelecek. Split'in Heaven'ın da Split'in A bölgesindeki Rafter tarafında da hani bu tarz bir değişikliğe gidilmişti. Bu Rafters'ın bir kısmını kesecekler. Yani sonuna kadar şu anki haliyle hareket edemeyeceksiniz. Bu tarz bir değişiklik var zaten. Kırmızı çerçeve içerisine baktığınız zaman gelecek olan değişikliği anlayabiliyorsunuz. Bana kalırsa gerçekten güzel bir değişiklik. Mid bölgesinde bir kutu eklenebileceğini söylemiştik. Şu an eklenebilecek olan kutuyu görüyorsunuz. Çift katlı bir kutu ve yani midden sızmak isteyen saldıranlara gerçekten çok avantaj sağlayacak bir değişiklik bu da. B bölgesinde de küçük bir kutu gelecek. Aynı zamanda bu kutu eklenirken de spike yerleştirebileceğiniz alan genişletilecek. Bu tarz bir değişiklik bekliyoruz Icebox'ın B bölgesi içinde. Yine A'ya giriş yaparken kemer tarafının altına doğru ilerlerken buradan aşağı düştüğümüz noktaya bir tane de kutu eklenmiş. Yine buraya da güzel setuplar belki kurulabilir. Açıkçası hani geri çıkamıyor oluşumuz bu noktada bir dezavantaj bana kalırsa. Oraya bir tane de böyle minik bir kutu daha ekleseler ve oradan kemer tarafına geri çıkabiliyor olsak bence harika olurmuş. Hani şu anki haliyle de gene tabii ki de farklı oyunlara olanak sağlar ama aman aman değişiklikler olur mu? Bunu pek bilemiyorum şu an. Hani oyuna geldikten sonra daha kolay yorumlayabiliriz. En kilit nokta tabii ki de B bölgesinin arkasında bir geçit, yürüyebileceğiniz bir yol açılması aslında. Bundan önceki videoda da bahsetmiştik. Karşısını görebildiğimiz bir alan bulunuyordu. Burası artık geçilebilir, yürünebilir bir yer haline gelecek. Yani böyle bir yer olması bekleniyor. Muhtemel değişiklikler bunlar. Daha farklı şeyler de gelebilir. Bunlar gelmeyebilir. Bu gördüğünüz noktada yine normal bir yol haline gelecek. Sirius 2K1 bunları daha iyi anlamanız adına bu görselleştirmiş. Bence gayet de güzel olmuş. Hani gelecek olan değişikliklerin oyun içerisindeki etkisini tabii ki de oyuna eklendikten sonra konuşabiliriz. Önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda da konuştuğumuz şeyleri, değişiklikleri ben gerçekten çok beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine konuştuğumuz bir konu vardı. Günlük ödül sistemi ile alakalı Kingdom Points durumundan bahsetmiştim sizlere. Kingdom puanlarını günlük ödül sistemindeki şartlara göre kazanabilecektik.
Kazanabilecektik demek aslında çok doğru değil. Çünkü bu ilerleyen zamanlarda ve muhtemelen de yakın zaman içerisinde oyuna eklenecek bir değişiklik. Benim tahminim 7. bölümün başında, yani Haziran sonunda gelecek olan bir değişiklik. Bu konuyla alakalı hala oyun içerisinde bulunan bir hata var aslında. VP ve RP simgesinin bulunduğu noktada küçük bir aralık var. Bana Twitter'dan Brezilyalı sayfa Kingdom Laboratories de bunu yollamıştı. Hatta onun karşılaştığı hatada direkt logo oyun içerisinde gözüküyormuş. Siz de oyun içerisine girip bu logolar arasındaki küçük noktayı arayarak, genelde ayar sekmesinin hemen solunda kalıyor. Ayar sekmesiyle RP puanının böyle küçük aralığında bulunuyor. Alışveriş kredisi 15.000, alışveriş kredisi ipucu açıklaması şeklinde bir kutucuk ortaya çıkıyor. Hani bu şu an için işimize yarayacak bir durum değil fakat ileride işimize yarayacak, ileride oyuna eklenecek bir durum. Ve buradan yola çıkarak da bu Kingdom puanlarının alışveriş kredisi olarak kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Apex Legends'ta şöyle bir sistem vardı. Level atladığınız zaman belli bir puan kazanıyordunuz ve bu puanlar biriktikçe hani skin alabiliyordunuz ama hani normal skinlerde aynı fiyata değildi. Atıyorum şöyle örnek verebilirim. Asil Vandal 1775 Valorant puanına satılıyor. 15.000 Kingdom puanı toplayarak da mesela Asil Vandal alabiliyorsunuz. Ya 1775 Valorant puanı vereceksiniz ya da 15.000 Kingdom puanı alışveriş kredisi vereceksiniz. İkisinden birini kullanarak bu skinleri alabiliyorsunuz gibi bir sistemle de karşılaşabiliriz ilerleyen zamanlarda. Hani bu yanlış anlaşılmasın, benim tahminim olan kısım bu. Böyle olacak, gelecek olan şey bu demiyorum. Bazen çünkü haber kısmıyla benim tahminlerim karışıyor. Benim tahminlerim kesin gelecekmiş gibi anlaşılıyor. O konulara dikkat edelim. Genel olarak durum bu şekilde. Dediğim gibi hani siz de oyun içerisine girip kendiniz deneyerek, hatta farklı bir çözünürlükteyseniz ortaya çıkması zor olabilir ama bu kutucuğu zaten görebilirsiniz. Ve dediğim gibi yine benim tahminimce 7. bölüm güncellemesiyle birlikte günlük ödül sistemi ve bu Kingdom puanı da oyunu, Kingdom puanları da oyuna eklenecektir. Bu ara Valorant güncellemesi açısından gerçekten kısır bir dönemden geçiyoruz ama ay sonuna doğru artacağını düşünüyorum. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.